Yokluğunu sensizliği anlatmak kadar zor yaşamak. Boğazlarım düğümlenerek yutkunmak, ağlarken gözyaşlarımı içime akıtmak kadar zor nefes almak. Unutmaya çalışmak, belki de en büyük acıların ve en zoru da yıllarca görmeden hala unutamamak. Resimlerine bakmak, öpüp öpüp koklamak zor geliyor artık seni şiirlerde yaşatmak. Allah'ım yardım et, ölüyorum, ölüyorum, nefes alamıyorum, unutamıyorum, tükeniyorum. Belki de yavaş yavaş bitiyorum, dayanamıyorum. Sensizliğe artık katlanamıyorum. Bitmek bilmeyen sensizliğe dur diyemiyorum. Günler, aylar derken senelerdir sensiz yaşıyorum. Zaman ilaç gelmiyor artık. Gün geçtikçe daha çok ölüyorum. Kalbimdeki acıya tuz basıyor zaman. Acı çekiyorum. Yanımda olmadığın her saniye zaman kaybı geliyor. Ölüyorum, ölüyorum.